Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. İnanılmaz Royal Pass ödüllerimizi ve yeni modla ilgili dostlar en son baktığımızdan bu yana deli değişimlere bakacağız. Ben dostlar maalesef biliyorum ve gerçekten şunu söyleyebilirim ki çıldıracaksınız. Çok garip şeyler oldu dostlar. Hepsinden önce dostlar dün sizlere bir söz vermiştim. Çok hızlı onu tutup videoya başlamak istiyorum dostlar. Sözüm de şuydu ki bu videoda hemen ertesi gün dostlar hesabımdaki popülerlikleri yorumlardan alıp atacağım demiştim kalanları. Bu videoda bildiğiniz gibi birçoğunu attık ama lakin kalanları buradan atacaktık. Şimdi arkadaşlar bu linki bakın ben buraya aldım, tamam, bu bu, bu siteyi ben parayla kullanıyorum zaten. Bilginiz olsun, bakın premium diyor. Her neyse ya bu sitede hiçbir sıkıntı olmuyor dostlar. Buraya linki yapıştırdım, dedim ki bir kişi on tane yazdıysa onu seçme dedim. Bu o yer onu işaret ediyor. on tane kazanan seçeceğiz dostlar ve sırayla bölüştüreceğiz. Birinci helikopter dostlar. Sözüm böyleydi. beş bin altı yüz elli üç benzersiz yorum buldu. Yani herkesi tek kişi olarak sayında beş bin altı yüz elli üç buldu. Videonun orijinalinde sekiz bin dokuz yüz yorum var dostlar. Yani bu demek oluyor ki spam yapanları elemiş. Yani ama spam yapanları elemiş derken bir tanesini almış. Başlıyorum dostlar, direkt olarak on taneyi verecek birinci ilk çıkana helikopter. Evet, yıllardır farklı hesaplardan takip ediyorum, yazıyorum. Gör beni be reis demiş. Tyler vurdu yıllar sonra. Demek ki böyle bir şey kazanıyor hallerini, görüyor musun? Hayatta Ya hayatta hiçbir zaman ümidi kesmememiz gerektiğini öğrendiğimiz bir günle başladık abi.
Vay be abi şansa bak.
Tyler'ı buradan, evet ta, bak Nicky de böyleymiş. Tyler bak yazdın yazdın çıkmadı çıkmadı hiçbir şey. En son gitti seni helikopter buldu, görüyor musun? En son gitti seni helikopter buldu. Böyle kalbimi koyuyorum dostlar ve çok hızlı tak gönderiyorum. Tamam mı?
Lan bir de okuldalar ya abi. Düşünsen geldi profile bir giriyor oyun kasıyor böyle.
Tak geliyor. Oğlum adam belki çalışıyor şimdi, o da var yani. Adam belki işte şu an.
O da var, o da var abi.
O da var. Şimdi Fatma. Fatma'ya çıkmış ikinci. İkinciye de dostlar en büyüklerden olacak. Yani kalan en büyüklerden. Şöyle hesabı bakalım. O beş yüz üç yüzleri de bölüştüreceğiz bildiğiniz gibi. sekiz tane araba kalmış. Ondan sonra en büyük sekiz araba olur değil mi muhtemelen? On...
Neler var abi şu
Ne var kral biliyor musun? sekiz tane araba var. altı tane para yağmuru var.
tane motor.
Bir tane motor var. üç yüz tane bu var. üç yüz seksen üç.
üç yüz.
Bunlar zaten ellişer tane atılıyor bildiğin gibi. Bunları son sıraya bölüştüreceğiz. Aa bak bu da çok önemli. yüz tane şey var. Ama mesajsız. Bunu ya şöyle yap yapacağız dedik biz. Bunları mecbur elli elli atacağız. Bunu da elli elli atacağız. O zaman en sona bunlar kalacak değil mi mantıken? Tamam o zaman...
Evet ama onları da elli elli atıyoruz.
Ama onlar daha çok elli elli atılsa bile daha çok alıyor kral. Yani çünkü bir tanesi daha çok iki bin popülerlik veriyor mesela şey bebek. Şimdi Fatma, evet orada Fatma yazıyor, burada Sarı Ayşe yazıyor, ben anlamadım.
Ortalama kaç atıyoruz abi?
Şimdi bu ikinci çıktığı için diğerlerinden daha özel olmalı.
Ha, gittikçe şey oluyor. O zaman en önemli şu an motor mu?
Aynen gittikçe düşüyor. Gittikçe düşüyor. Sanki motor gibi geldi bana. Evet sanki motor gibi geldi arkadaşlar. Buradan hemen kalbimizi koyuyoruz ve motorumuzu atıyoruz dostlar. Hemen üçüncü sıra. Yalnız var ya kusursuz bir şekilde herkesin I D'si var ya. Güzel arkadaşlar, normalde yazmayan oluyor etmeyen oluyor. Güzel. Demek ki artık artık öğrendik yani bazı şeylerde.
Ders al almış.
Kral bu <laughs> tam onu derken gelen yanlış I D. Yanlış yazılmış arkadaşlar. Bir sonrakine sekti otomatikman. Bir sonrakini aldım dostlar. Evet, aha da bu. Buna da dostlar ne yapmış oluyoruz otomatikman?
Araba galiba.
Ee, sekiz araba kaç yapıyor? Bakıyorum. on altı bin değil mi? Evet evet, tam düşüğe doğru gidiyoruz demek.
on altı.
Çünkü bir motorda yirmi bin yapıyordu.
yirmi bin on altı.
Aynen. Tam böyle düşe düşe gidiyoruz abi. sekiz tane araba buraya gitti dostlar. Hemen bu I D'yi de al. üç ile başlayan I D mi var?
Yok abi büyük ihtimalle beşi yazmamış olabilir mi?
Hadi ya. Önüne ben bir beş. Yok yine aga be. Şimdi de şey olayı oldu, görüyor musun? Ee, ne derler ona? Yanlış yazma olayı oldu abi. Hasan Timur'dan devam ediyorum. Buraya elli bebek mi gönderiyor? Oha oğlum, elli bebek çok yapıyor.
Abi elli bebek de çok ediyor abi.
Mantıken buraya. Oha oğlum, bebek çok yapıyor lan.
Evet. on beş K mı atsak abi?
Ha.
Öbürü on altı mıydı?
Tamam, on iki tane bebek attık abi.
Kaçtı? on iki bebek iyi.
on iki tane bebek attık. Esma Abat demiş ki abi hep küçük erkek küçük kardeşine tutsun, şu küçük kardeşine de bir hatıra atarsan sevinirim. Seni çok seviyorum bro. Esma kardeşim şöyle bir durum var. Ben onu aslında seçmiyorum yani, o hep çok erkekler çoğunlukta olduğu için öyle oluyor. Çok erkek olduğu için. <laughs> Yani anladın mı Esma? Maalesef.
Oran oran.
Aa bu da var Levni.
<chuckles>
Bunu unuttuk oğlum ya.
A!
Bu kaç yapıyor?
Bu da çok yapmaz abi ya.
Bunu on, tamam bunu on, aynen bunu tamam altmış iken hepsini atayım o zaman. on bir bin yapıyor zaten. Bunu da bıraktık. Tamam kardeşim, anladın değil mi yani? Senlik bir şey değil yani. Cinsiyetçilik yapmıyoruz. Sadece erkekler daha fazla o yüzden. Şimdi kaldı bize elimize bir, iki, üç. Ulan Levni biz var ya bunu bölüştüremedik ha, haberin olsun da.
Evet abi ama sende çok var.
Biz bunu bölüştüremedik.
üç yüz onlar falan. Bebek de yani.
Yani karışık bırakmıştım yani. Ne olacak ki? Yüzükle şeye geçiyoruz bu arada şu an. Karışık bırakmıştım sadece. elli tane yüzük ne yapıyor ki? yirmi bini yapıyor Levni.
Tabii.
Ama mesajlı mesajsız ayrımı var abi burada da şimdi bak ona bakarsan.
Evet.
Bu adamlarda mesajsız olacak. elli elli bölüştürüyorum ben bunlara. Dur.
Yolla abi.
Hatta şunu atayım. Bunda daha küsurat var. Arkadaşlar birinde bir mesajlı birinde mesajsız. Bence oradan eşitleniyor yani bu konu. Bana şahsen ben sevdiğim birinden eğer listede çıkmayacaksa mesajlı almak isterim. Kendi bakış açımdan baktığım zaman dostlar öyle yorumluyorum yani, ben de ne yapayım? Kıçımdan uydurmuyorum yani.
Bence de en mantıklısı o çünkü.
Ee, buradan da elli yaptık dostlar bunu. Ve sonuncu dostlar, sonuncuyu da aldık. Vural abim iyi ki varsın demiş. Güzel yorumlar için teşekkür ediyorum dostlar. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Canımsınız, eyvallah abi. Ee, bunu da hızlıca bastık abi. Geldi. Şimdi sorun ne biliyor musunuz? Sorun bunlara benim kardeş payı yaptıramam. Ve bu konunun şu anda çok canımı sıkması. Bayağı yaptıramadım.
Bu videodan mı yoksa bir dahakine mi abi?
Galiba bir dahakine. Ama yani şöyle haksızlık yapmadık, o belli yani, adam gibi paylaştırdık da. Bunların hepsini toplayıp bölmek lazım abi ona kalırsa. Gerçi ellişer tane attıklarımızı zaten atamıyoruz mantıken.
O da çok var abi ama.
Zaten atamıyoruz ki mantıken.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar en adaletli bölümü yaptım. Ben bunları zaten bildiğiniz gibi bizim ekibe bile at- attırmıyorum yani. O konuda içiniz rahat olsun. Ya bunlar sizin, onu söylemeye çalışıyorum. Zaten dostlar dünkü video çok sevildi. Haftaya bir tane daha aynı videodan yapıp bu şekilde dostlar tamamlarız. O zaman hızlı bir şekilde videoya başlayalım ama önce dostlar lütfen like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık dostlar. Başlayalım hemen. Evet, karşınızda dostlar yeni Royale Pass ilk setimiz. Çok güzel görünüyor. Genel olarak dostlar müthiş bir Royale Pass bizi bekliyor bu arada, onu söyleyeyim.
İlk set hareket etmiyor abi sanki.
Evet, ilk set hareket ediyor ve duruşu var. Onun, ona...
Destansı da değil.
Ve duruşu var yani, ona da dikkat et.
Evet, fark ettim onu da.
Özel duruşu var.
Çok böyle hizmetçi duruşu değil mi abi o hani lüks yerlerde şey.
Ha, hizmet. Sizin için ne yapabilirim efendim falan. G otuz altı C'miz var.
Evet.
Kendi çok mu önemli? Niye G otuz altı C bilmiyorum. Neden yani? Sebebini bilmiyorum direkt olarak arkadaşlar. Bu ne?
Abi bu şey değil mi abi? X-Suit anası. <chuckles>
Bu, bu X Suite arkadaşlar, bu, bu yanlış yani. X Suite tabii ki yok ama kalanlar doğru. Bu ne alaka bilmiyorum şu an, buradan seni hiç görmedim ben bunu. Bu mu lan yoksa? <laughs> Harbiden böyle bir set var mı sence? Yok bence yani.
Ya, şey bug'a giriyor ya emoji yaparken destansı seti gösteriyor.
Öyle bir şey oldu galiba yani.
Evet. Destansı set galiba X-Suit abi o, haberin olsun.
<laughs> Şey bu babaannemin <laughs> ger gerçek dediği Hint filmi sahnesi yani harbiden.
<chuckles>
Arkadaşlar o bence yok ama bakalım göreceğiz. Paraşüt falan bunlar olacak. Bilginiz olsun. Şöyle bir M yirmi dördümüz var. Bu gelecek olan P doksan deseniyle üst üste binmiş. Onu ben fark ediyorum buradan. Bu set var. Güzel bir set bu arada. Tatlı. Hoş. Arkadaşlar sezon bu arada böyle uzayla ilgili falan olduğu için e, en sonda çok güzel bir set var ama sanırım onun görüntüsü yok. Bakalım, ama ön izlemesi var galiba. Bakacağız şimdi. Evet, böyle bir setimiz var dostlar. kırk seviyede geldiği söyleniyor ama bu muhtemelen ellide gelecek.
Oha.
Bir ellide bir destansı, diğer ellide bir destansı değil mi şu an? Yani ellide bir destansı, yüzde bir destansı.
Şey de olabilir abi. kırka bunu koyup elliye yükseltilebilir silah da koymuş olabilirler yani.
Ha, o da olabilir evet. Böyle bir arkadaşlar yani çok deli görünen bir destansımız var.
Şeye benzemiyor mu o? Power Rangers mı ne vardı ya?
Harbiden ha. Evet, anladım şimdi. Aa, senin dediğin gibi olmuş bu arada bak.
Ona benziyor.
Bu Royal Pass dostlar yüzde yüz olarak görmüş olduğunuz ekrandaki ölüm mesajlı bizon deseni olacak. Bu da aslında güzel bir şey bir yandan baktığımız zaman.
Çanta ne abi? <chuckles> Sağda bir çanta var böyle.
Çanta da gerçek bu arada. O da doğru. Onu söyleyeyim.
Çok fena durmuyor mu?
Evet, bu da çok güzel görünüyor. Bu iki seviyesi. O araba, bir dakika, sağdaki araba ne?
İki büyük olma.
Ben onu merak ettim şu an.
O, o ne abi? Dur sırayla sağlam bir şeyler geliyordur.
O ne oğlum? <laughs> Oğlum o ne? O babaannemin direkt olarak hayali yani. <laughs> Şey yazıyor ya, babaannemin kurgu değil dediği sahne.
<chuckles>
Arkadaşlar o araba neydi bilmiyorum. Çıkacak mı gerçekten o araba şimdi? Oo, bu ne oğlum?
Şövalye o yedi. Oha!
Bu ne?
Onun ne avradını olabilir mi böyle bir buggy deseni Royal Pass'ta? Bu ne abi? Arkadaşlar eğer böyle bir şey olursa havalara uçarım cidden. Şunu para vermeden alıyor olmak, gerçi sadece Royal Pass'ta alıyor olmak çok özel olur harbiden. O montaj gibi de durmuyor bu ama.
Çok iyi duruyor. Yok abi bence gerçek bu var ya.
Bana da gerçek gibi geldi arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazın. Ha bak bakın yüz, yüz seviye set dostlar. Ön izlemede görmüş olduğunuz set. Yani kesin olarak bu. Ama zannedersem bu tarz, yani ona tıklayınca çıkmıyor galiba. Ee, emin değilim ama şimdi göreceğiz. Yani evet, bayağı ince görünüyor ve böyle sanırım o mavi yerlerden böyle ışık parlamaları geçecek, gelecek, gidecek gibi düşünüyorum.
İnce sanki.
Ahanda dostlar tam olarak bu. Ön izlemesi olmadığı için muhtemelen fotoğrafla anlatmışlar. Bakın böyle görünüyor abi. Tam yeni modun ayarında bir set yani, öyle hayal ederseniz anlarsınız. Bu, bu, bu niye çıktı oğlum? Sen kimsin lan?
Buna benziyor diyormuş galiba da çok benzemiyor.
Hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor abi. Alakası yok yani eğer onun için koyduysa. Şimdi arkadaşlar en son girdiğimizde fark etmemiştik ama bakın. Bununla şu farklı bir robot, tamam mı? Ve bu var ya anasının gözü gibi bir robot dostlar. Bu neler yapıyor neler. Bu ne lan, dans et tuşu var burada.
Abi bende orada bir şey yok ya.
Oğlum bu var ya bu bu bu. Bu neler yapıyor bu?
Oğlum sen niye havadasın abi?
Neler yapıyor bu? Bu çok fena arkadaşlar. Bunu kullanamamıştık. Şimdi bunun nereden çıktığını size göstereceğim. Ben bir şey tahmin ediyordum bir önceki videoda hatırlıyorsanız ki oradan çıkıyor. Ve arkadaşlar helikopter var ya oyunda yıllar önce dostlar bir bug'la adadan gidip aldığımız e, şey escort helikopter var ya, escort helikopter. O da var arkadaşlar oyunda. Ve oyunda artık onunla gezebileceğiz. Bu mod dahilinde var. Yani hileyle, hurdayla, bug'da değil. Bu mod dahilinde dostlar mevcut. Fakat benim anlamadığım o benim bildiğim o helikopter hasar yemiyordu. Hatırlıyorsunuz bunu zaten. Bu nasıl olacak bilemiyorum şunu, onu şu anda. Biz yine de şuraya atlayalım çünkü e, göstereceklerim burada dostlar aslında. Yani o zaman o, o helikoptere muhtemelen ya can getirdiler ya da o helikopter kurşun geçirmez olarak geliyor harbiden. Bilmiyorum. Olabilir.
O bug, bug'lı olduğu için öyleydi o.
Ben modu bilmiyorum bu arada abi.
Bug'da olduğu için öyleydi infosu geldi. Sen bu modu bilmiyorsun Levni, rahat ol. Rahat ol.
Bakayım abi, değerlendireyim hemen.
Değerlendir hemen kardeşim bir yandan. on sekiz Mayıs arkadaşlar geleceği tarihi.
Abi.
Onu söyleyeyim. on sekiz Mayıs. Hatta yok, özür dilerim. on sekiz Mayıs yeni Royal Pass tarihi dostlar. on iki Mayıs'la on üç Mayıs arasında başlayacak dostlar güncelleme gelmeye. Yani on beş günümüz falan var, bilginiz olsun. Şimdi ben buraya en son atladım. Bakın arkadaşlar burada ne var, bakın onu bir göstereyim. Bu bug'dan görünüyor şu an. Sağda helikopter var görmüş olduğunuz gibi. O, oyun başındaki helikopter. Ben buraya atladığımda arkadaşlar demiştim ki size burada bir olay olmalı demiştim. Bunu bilenler bilir. Ha bu arada artık aa Levni ekstra adam atladı, gerçek adam.
Evet.
Ananı avradını.
Ne yok abi?
Lan oğlum.
Abi burada önümde.
Bravo. Bir tane daha var yukarıda.
Rahat ol abi.
Var ya, uçurma silahı olsa var ya onu ne kışkırtırım şu an. Aa, kendini kaldırma kiti buldum.
Abi bu ne abi? Değişik bir şey buldum.
Bu Kamil çatıya yattı ha galiba, bakayım.
Bak.
Ha o bir dakika, onu atma, onu atma, onu deneyeceğiz sana. O yüzden şu anda bir takım var.
Tamam.
Onu sakla, koy cebine. Bakın arkadaşlar bu hangi helikopter abi?
Tamam.
Aa oğlum ben sürmüyorum lan Levni. Bu ne?
Ne oluyor şu an?
Bunu şu an kim sürüyor?
Sürüyor abi.
Ben ben sürmüyorum.
Hayalet sürüyor abi bu.
Yemin ediyorum ki ben sürmüyorum. Elimi ayağımı kaldırdım.
Nereye gidiyor bu?
Bu nereye gidiyor abi?
<chuckles> Abi beta'da nasıl kaçırılabiliyorsun?
Bizim orada bakacağımız şey vardı. Arkadaşlar bakın ben sürmüyorum. Bu helikoptere yine canı benzini yok. Bak ne oldu lan Hidra? Ne oldu Hidra? Ne oldu?
Kardeşim siz devam et.
Abi canıyla yakıtı yok. Bu bizi nereye götürüyor şu an ben anlamadım. Ha. Duracağım şimdi böyle duracağım.
Kaçırılıyoruz abi videoda.
Bunu ben sürmüyorum abi. Kaçırıyoruz şu anda harbiden.
Tamam. Bu şey gibi diğer moddaki gemi var ya, o sizi belli bir yere götürüyordu. O gibi bence.
Ya gemiyle ne ilgisi var kardeşim bunun şimdi? Orada bindik.
Yok şey gidişat olarak diyorum.
Ha...
Sizi belli bir yerde belli bir noktada atacak.
Anladım. Levni binerken bir, bir sür seçeneği bir bin seçeneği olur ya.
Evet.
Sür seçeneği yoktu bunda. Bin seçeneği vardı. Bindikten sonra da sa- sağda havalan diye bir tuş çıktı. Ve ben havalana bastım. Oğlum bu bizi harita dışına mı götürüyor?
Galiba şey abi, rotate'i ortada, hani haritanın ortasında atlayacaksın, zıplayacaksın.
Ha, istediğin yerde iniyorsun. İnmezsen gidiyorsun ha böyle sınırsız.
Ya birazdan atacak bizi.
Tamam indik, indim ben.
Diyor.
Sen de in bakayım. Bakın gidiyor arkadaşlar. Abi saçmalıktan ibarettin sen ama ya. Seni, sen niye vardın ki kanka? Bizim acilen şuraya gitmemiz lazım. Göstereceklerimiz orada abi. Artık dostlar hiçbir yükseklikten düşüp ölme olayı yok. Çünkü yanda paraşüt açma seçeneği çıkacak abi. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama en son o helikopterden biz atladıktan sonra şu bölgede ve şu köprüye kadar hiçbir araba bulamayıp, hatta tekne de bulamayıp sinirden quit attık dostlar. Da göstereceklerimizin devamı da burada olduğu için dostlar tekrardan oraya gidiyoruz. Lev senin o yeşil çiçek vardı ya, onu bir daha bulman lazım dostum bu arada.
Hallederim abi hemen.
Tamam sana zahmet kardeşim. Hidra Burt sese geldiği için yaşandı bu bu arada bu olaylar.
Zaten bir aksaklık oldu mu bahane ben buradaysam hazır.
Be, be, <laughs> biraz sabredip bir yarım saat sonra gelseydi video bitince iyi olurdu da.
Hidra. Başka hiçbir şey değil. Değil mi değil mi?
Yapacak bir şey yok abi.
Aynen kardeşim.
Bunu da böyle kabul edeceğiz. Ne yapalım? Bu da böyle bir insan işte.
Vallahi yemin ediyorum bak ülkeme geri dönerim çok ararsın ha.
<chuckles>
Harbi abi ya, dönelim ya.
Hadi gel gidelim.
<laughs> İki tane Suriyeli birleşti. <laughs>
Abi böyle bir şey yok ya. Görüyorsun değil mi?
Gel gidelim.
Harbi abi ya dönelim ya diyor.
Muameleyi görüyorsun.
Biz buraya <laughs>
Muameleyi görüyorsun değil mi İdris abi?
<laughs>
Ben işte sen
Gel abi ben gideceğim de ben Arapça bilmediğim için gidemiyorum. Sen bana yardımcı olursun gidelim.
ya abi ayıp ediyorsun ya.
He, tamam sıkıntı yok o zaman.
Abi sen olmadığın için burada işte hor görüyorlar abi. Tek tek yakaladılar beni abi.
Estağfurullah kardeşim.
Geldim kardeşim bundan sonra izleyeceğiz bunları.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar söylediğim yer burada bu arada, şimdi onu söyleyeyim.
Buldum abi.
Aha da burada bakın bak. Ben burada ben size ne diyordum hatırlıyorsunuz. Ege, Ege ile karşılaştığımız videoda. Ben diyordum ki size burada bir şey olmalı abi. Bu böyle olamaz. Bu tamam ben de buldum Levni. Böyle bitemez diyordum. Harbiden böyle bitmiyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Bak Levni ne yapacağım sana bak. Seyret kardeşim, gel buraya.
Ne yaptın?
Gel buraya şimdi. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı da yani bir şey yapacağım o kesin.
Abi.
Gel. <laughs> Şimdi bir dakika buna basıyoruz.
Bu ne abi? Aç, aç, o, ne?
Aha bak ileride bir şey sayıyor değil mi? Yok burası mı lan? Burada galiba. Alan sence burası mı şu ilerisi mi?
Şurası mı?
Burası bence abi.
Marked a location.
Bence de burası. kırk saniye burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Dışarıda kıyamet kopabilir. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Tamam biz, ben burada duruyorum şu an görmek için. Arkadaşlar bu neymiş bakıyoruz şimdi. Bunu ilk defa göreceğiz bildiğiniz gibi. Aha da drop silahları geldi.
Ne oluyor abi? Deprem oluyor.
Ve evet şey geldi abi. Full eklentili drop şey silahlar geldi. Full eklenti bunlar arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Bakın şöyle. Ve bakın şimdi bu arkadaşlar, bununla ne yapacağım seyredin şimdi bak. Ne yapacağım sadece seyredin. Dur oğlum beni çekme ya. İşaret fişeği çıktı. Oo.
E nasıl kaldıramıyorum ben.
Oğlum yeşil fişeği ben de bıraktım otomatikman Levin'i.
Kaldırma.
Yeşil fişeği alsana şuradan.
Yok bunu bırakmam abi. Dur seni kaldır.
Lan oğlum bu.
Aha.
<laughs> Ben arkadaşlar takım arkadaşı size böyle kışkırtma yapıyorsa bakın böyle kurtulabiliyorsunuz.
Abi para ver.
Ve o da mal gibi <laughs> kalabiliyor.
A, ne <chuckles>
Örnekle göstermiş oldum. Oğlum bunu alabilirsek ya, onun fişekle ne ilgisi var?
Yok atıyor. İkinci silah alıyor abi bunu.
Aa, bize bize fişek lazım olmaz ki. Tamam neyse hadi. Tamam o sende kalsın. Gel buna bin bak ne yapacağız şimdi gel. Arkadaşlar hazırsanız üç, iki, bir gidiyoruz. Levni kemerini bağla, uçacağız şu anda.
Ne oluyor abi? Ben şu an havadayım.
Be Be <laughs>
A, ne oluyor?
Oha, animasyona giriyor bir de.
Arkadaşlar <laughs>
Evet öne geçiyorum abi ben. O o ne? <chuckles>
gidiyoruz kardeşim.
A, uçuyoruz. <chuckles>
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bununla abi yola çıkıyorsunuz ve gidiyorsunuz abi. Uçaraktan gidiyorsunuz, tamam mı? Şimdi size daha komiğini göstereceğim. Şu an bir dakika yön, yön bilgim şaştı. Evet şöyle gitmeliyim. Bu arkadaşlar bir, bir seferliğe mahsus ama bayağı uçuyor, öyle söyleyeyim size. Ve tabii hiçbir şey olmuyor yani yere düşünce falan doğal olarak. Bayağı mesafe kat ettik bakın, ta nereden geldik.
O olmuyor mu abi ya? Çok düşünüyorum.
Ve ben havada bayağı şey yaptım ha. Yön değiştirdim yani, bunu da hesaba katalım. Bakın ne güzel düşüyor.
Bir şey olmuyor dedin ya abi. Hayalimde şey vardı.
Ha.
Kafalama böyle giden arabaya böyle bir kafa atacağım. O dört kill saniyesi olacak.
Şimdi burada anatak tuşu var. Anatak tuşu ne bilmiyorum arkadaşlar. Bakın koşuyor. Gerçek koşu gibi zamanla hızlanıyor arkadaşlar. Zıplaması inanılmaz yüksek. Bakın. Bayağı yükseğe zıplıyor. Diğer küçükler gibi değil abi. Anatak ne demek bilmiyorum ama ya.
O büyük ihtimalle şey abi ben anladım onu.
Anatak.
O kafayla şey ayrı ya.
Aa, o ne?
Ha, ayırdım bak abi anladın mı?
E nasıl bir... E, katıl katıl geri.
Şimdi bir daha katılacağım.
Katıl ha. Oo! Şaka mı bu lan? Tamam şimdi size daha güzelini göstereceğim arkadaşlar bakın. Şimdi Toki pusucuları var bildiğiniz gibi. Moda atladınız abi, tamam mı? Toki'den nefret ediyorsunuz değil mi? Geliyorsunuz böyle. Önce böyle yolda gördüğünüzde eziyorsunuz abi. Onu söyleyeyim. Ölmedi ama. Toki'ye geliyorsunuz arkadaşlar böyle bakın. Aynen böyle saldırıyorsunuz bak Toki'ye. Şuradan böyle zıplıyorsunuz <laughs> abi. Selamünaleyküm der gibi.
Oha!
Oha.
<laughs>
O ne?
Buraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Tabii benim gibi zıplamayı orada basmayıp mesela burada mı var adam pusan? Gel lan buraya ağzına çaktığımını diye. Direkt olarak kafalarına konabiliyorsunuz abi. Yani adam da neye uğradığını şaşır. Bakın buradan diğer Toki'ye de atlayacağım. Şöyle.
<laughs>
Oha.
Oo abi o ne?
Çok saçma değil mi? Arkadaşlar bu gerçekten çok manyak bir şey bu arada, onu söyleyeyim. Baksanıza <laughs> binadan binaya uçuyorum yemin ederim ya. E, Tokiciler mokiciler nane yiyor arkadaşlar. Levni senin tam olarak şu anda burada ölmen lazım. Seni neyle öldür?
Biliyorum.
Sen ha, bomba bomba çeksene, kendini yok et.
Bakayım.
Aa yeşil şey sende gerçi.
Atlıyorum ben. Evet.
Bana ver onu.
Ne bu arada? Hala söylemedim. Ha, kaldırma falan mı? Yeşil ya.
Evet bu kaldırma. Kendi takım arkadaşı kaldırıyor. Arkadaşlar dört, dört tane mermisi bakın. Ölse kaldıracağım, ölse kaldıracağım, ölse kaldıracağım. Sen git öl kardeşim orada bir yerde. Ben buradan bir uzaklaşayım. Çok aa kendini kal... Bak yeşil işaret varsa o ne demek biliyor musun?
Aa, kaldırma var.
İşte kendini kaldırabilir demek bu kişi ve bu rakipte de oluyor. Vurduğunuz rakipte de arkadaşlar bu işaret çıkıyor ve adamın kendini kaldırabileceğini siz biliyorsunuz.
Ben kalktım.
Anladınız mı bunu? Kaldırdın mı kendini?
Yo direkt ben uçakta başladım ben. Hakkı mı vardı?
He artık bölgeye atlayınca çünkü kart veriyor arkadaşlar, onu da söylemeyi unuttum. Sen atla bir daha öl kral. Onu da unuttum söylemeyi ya.
Ya bu kaldırma var yani kendimi canlandırıyorum.
He.
Mesela ben One Man Squad video çekiyorum ya. O benim işime bir yarıyor mu yoksa direkt ben bölüyorum?
Evet. Tabi tabi. Yok yok tabii ki de. O varsa üzerinde kendini kaldırabiliyorsun. Tek sen bayılıyorsun. Yani bayılıyorsun yine, öyle söyleyeyim. Ee, ve mesela diyelim ki ondan bir tane üzerinde tutabiliyorsun bu arada.
Location.
otuz tane alamazsın.
Bagaja koyarım.
Ama şöyle bir şey yapabilirsin. Bunu kullandın, fight'ı kazandın. Adamlarda vardır o mesela. Bir daha aldın. Bir daha yani şansın olur.
Ne yapacağım biliyor musun abi?
Ama şimdi şöyle bir şey var Levni.
Bak direkt ben sana yaptım.
One Man Squad'ken bayılırsan o adamlar seni muhtemelen çekecektir yani.
Evet uzaktan mermi yiyoruz ya abi. Sniper bir anda A V M falan vuruyor.
Ya evet o o, o ayrı mesele. O çok iyi olacak evet.
Ne yaparsın biliyor musun abi? Bir tane çantana, bir tane daha arabanın bagajına.
Ha. Evet olabilir. Bagaja koyuluyorsa olabilir de bunu akıl etmiş olabilirler bu arada, onu söyleyeyim.
Abi şimdi benim hiç hakkım olmayacak ama abi. O yeşil şey işe yarayacak mı?
İşte onu da denemiş olacağız. Sen bir öl bakalım Allah'ın izniyle.
Abi bir dakika şu an bomba arıyorum.
Yanıcı atarsan daha hızlı ölürsün şu an. Arkadaşlar ben şu anda bunu köprünün üstüne çıkmayı deneyeceğim bununla, o yüzden buraya geldim. Direkt bo zıplayarak çıkacağım anasını satayım. Lan dur lan.
Robotun içinde adam vurmak basit mi?
Oha.
<laughs>
Nasıl çıktı ya?
Bu ne oğlum ya?
Bu robot, bu robot çok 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 kişinin oyunu bozacak ya.
<laughs> Arkadaşlar bu çok saçma bir şey bu arada, onu söyleyeyim de. Ya saçma ama güzel. Eğlendirir yani harbiden. <laughs> Aa evet harbiden deliyim.
Suyun üstüne gidiyor mu acaba abi?
O batar abi sonuçta robot ya. <chuckles> Bu kadar yapmamışlar.
Yavaş gidiyor ama yavaş gidiyor.
Yavaş gidiyor.
<laughs> Niye gidiyor bu arada onu söyleyeyim mi? Çünkü zaten şey boy ayağı yerden kesilmiyor ki. Derinliği en alta kadar değiyor ayağa, bak şu an öyle görünüyor işte. Ama suda da gidebiliyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk.
Ama gidiyor.
Allah'ın izniyle Levni ölürse arkadaşlar artık.
Bomba yok abi. <chuckles>
Allah'ın izniyle Levni ölürse arkadaşlar çok güzel olacak her şey bizim için. Ben şu kırmızı yere gideyim arkadaşlar o sırada. Oraya da tam bakamamıştık biz. Aa, buradan geçmeyecek ama değil mi? Sıkıntı var mı? Yok. Çünkü ben köprünün üzerinden gideceğim ihtiyar.
Robottaki adam hasar yiyordur değil mi abi? <laughs> İnşallah.
Robottaki adam hasar yemiyor kardeşim. Robot robotu patlatman lazım.
Kesin zor da patlıyordur o.
Robot da öyle kolay patlamıyor. Arkadaşlar buradan sola gideceğim. Yani bu robot ama şöyle bir şey var.
Sınıf
İki tane çıkıyor sadece, onu düşün. Godzilla şey ay, T-Rex gibi düşün bunu. T-Rex. T-Rex modu vardı ya.
He, aynı harbi.
Hatırladım da.
Evet yani
Ama en azından hasar yiyordu. Bir de Trix de hemen ölüyordu.
oğlum o da çok güçlüydü ama bakarsan ve o dört kişi alıyordu. Bu iki kişi alıyor. Yo, bu da dört kişi alıyormuş, özür dilerim.
Ha.
<laughs> Her neyse sağda gördüm onu söyler söylemem.
Bir de artı roketi var abi.
Roketi var. Duvardan geç zıplayabiliyor. Hasar çok yemiyor. Mermi geçirmiyor. Evet ya biraz güçlüymüş. Ama iki tane çıkıyor kral, öyle düşün yani. Şöyle yürürken yumruk falan da savurabilirdi, öyle düşün. <laughs> Bunu yapmamış.
Botu öleyim bari, bomba falan.
Adamlar düşünmüş yani onu.
Allah'tan yumruk atmıyor abi, yoksa var ya.
Oha, kaç tane drop düştüğüne bakın ileriye.
Bot öldürüyor abi.
Şu kırmızılar patlıyor olabilir mi sıkınca ya? O çok patlıyor gibi görünüyor o ya.
Haritada şey var abi, sandık var.
Aa evet bak.
Ama çok hasar vermiyor sanki abi.
Onu onu bilemezsin şimdi kral. Animasyon tam hazır olmayabilir. Bu dans ettiğince ne yapıyor? Onu hala anlamadım ben ama.
Ne biliyor musun abi bence?
Hı.
Halı gibi bunun önünde dans ettiğinde seni taklit mi ediyor?
Galiba. Öldün mü Levni? Arkadaşlar ölüyor.
Güçlü abi. Öldürüm abi, kaldırın beni. Takım arkadaşlarım.
Öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Levni öldü. Şimdi sen ne göreceksin acaba şu an? Dur bakalım. Atıyorum arkadaşlar.
Kayıt alayım mı?
Alabilir misin?
Alırım.
Al. Atıyorum. Atıyorum.
Ben alıyorum büyük ihtimalle.
Attım. Arkadaşlar arkadaşımı çağırma fişeğini attım. Artık kaldırma noktalarına kadar gitmemiz gerekmeyecek. Evet, beta ayarlarından dolayı bir şeyler oluyor. Şey olmuyor mu sana?
Gelmiyor mu abi? <laughs> Yok.
Nasıl? <laughs> Alan dışındayım diye mi acaba?
Abi kaldırsana mı?
Ekrana bir al. Ekrana bildirim falan gelmedi mi?
<laughs> Yok, hiçbir şey gelmedi.
Abi üstte niye oyun alanı dışında?
Öyle yazıyor evet.
Yeşil. Yeşil bir şey yazıyor.
Peki Levni sen bir kere öldün yani gidip. Onunla mı ilgili acaba?
Bence o hakkı olanlar için olabilir abi ya.
Bir, şu anki modda iki kere doğuyoruz ama. Alan dışında olduğum için olamaz mı ya?
Üç tane fişeğim var abi. Yalan yok.
Alan içine gidip de atacağım evet.
Normal işaret fişeği gibi de olabilir. Alan dışı atınca araba veriyor ya.
Alan dışı atınca arkadaşını direkt getirme.
Beni araba olarak
<laughs>
<chuckles> araba olarak diyorum abi, düşünsene öyle vücudum insan vücudu araba.
<chuckles> Araba olarak geliyor.
Geldim abi.
Tamam
Abi beğeni
Awesome.
geldim abi.
attım bak.
Help!
Abi kendini kaldırsana.
Abi.
Allah'tan var ha.
Abi, abi artık bunun da şakasını yapamayacağız.
<chuckles>
Evet. Tamam arkadaşlar bir yanlışlık eseri bayıldım ve kendimi kaldırdım. Şimdi Levni'yi kaldırmak için amaçlayarak fişeğimi attım.
Kalkmıyor galiba. <chuckles>
Niye gelmiyorsun Levni?
Ben küstüm abi, ben oynamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey muhtemelen.
<unintelligible>
<laughs> Bir hakkımız olacak galiba ve bu da hakkı olanlar için olacak. Bu bot beni artık vurabilir. Yapacak bir şeyim kalmadı bu arada. Aa uçak.
O abi beni getirtmek istiyor galiba.
Uçak sesi. Sen o uçağın içinde değil misin?
Yok abi değil.
He. Lan dur şerefsiz. Ulan seni bak şimdi ne yapacağım lan. Aa gerçi o silahımı da bıraktım ben. Seni yeni moda özel bir şekilde öldüreceğim lan. Yok ki bir şeyim.
Bir şey kalmadı ki.
Arkadaşlar işte risk budur. Zaten gösterecek bir şey kalmadığı için. Bir Adana çocuğu gibi. Dim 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 right, gel lan buraya. Of işte. İşte size beta bile olsa şov yaptım <laughs> sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi hakkı olan arkadaşınız arkadaşlar nerede atarsanız atın, atın o noktaya düşüyor abi. Genel olarak bu kadar dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yani tekrar görüşmek üzere. Bay bay.